Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Venüs. Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Umarım her şey çok yolunda gidiyordur. Ee, tabii ki ara ara düşüşlerimiz olur, inişlerimiz olur, çıkışlarımız olur. Ee, sürecimiz bu şekilde geçiyor. Ee, yani hiçbir zaman şu yok hayatta. Her şey çok güzel olacak veya evet hep mutlu olmalıyım diye bir süreç yok. Maalesef böyle bir sürecimiz yok. Her zaman iniş çıkışlı, o dengeyi yakalayarak çok uçlarda olmadan bir süreç yaşamamız gerekiyor. O yüzden üzgün olduğunuzda da, depresif olduğunuzda da, mutsuz olduğunuzda da bu süreci normalleştirin. Bakın normalleştirin. Yani e, çünkü normal, yani üzgün olmanız da, depresif olmanız da, kötü hissetmeniz de, aklınızdan kötü düşüncelerin geçmesi de çok çok normal. Bunu normalleştirerek ilerlemeniz gerekiyor. Geçen bir gün var, geçen bir zaman süreciniz var. Bu sürece odaklanmanız daha iyi. Şöyle düşünün, kötü bir an yaşadığınızda, ben zaten çoğu danışmanlıkta meditasyon öncesi ve çoğu danışmanlıkta olumlama veya şifa hani niyeti olarak da söylüyorum bunu. Eee Çoğu zaman kötü bir an hissettiğinizde veya duraksadığınızda bu anı şu an yaşıyorum ama bunun geçici olduğunun farkındayım şekilde kendinize telkinlerde bulunabilirsiniz. Ben her zaman zaten sizin yanınızdayım. Danışmanlıklara da geliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Desteğiniz için de teşekkür ederim. Ee, artık burada beraberiz. YouTube'da artık beni daha çok izleyeceksiniz. Ee, zaten Instagram adresimi yorumlara sabitliyorum. Sen de kolektifime dahil olmak için e, hem bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve e, yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime gelmeyi unutma. E, hepinizi çok seviyorum. Bunu biliyorsunuz ve her zaman yanınızdayım. Yani mesela danışmanlar yazıyor işte, ben bazen günlük alıyorum, anında alıyorum. Saatlerce konuşuyoruz. Ee, bazen de işte zamanım oldukça veya bir iki gün randevu verebiliyorum. Bu şekilde olabiliyor. Ama artık hep birlikteyiz. Sıkıntı yok. Şimdi e, sürecimiz şöyle. Bugün bir kolektif açılım yapacağım. Aklındaki kişinin sana karşı hissettikleri, güncel durumu, e, iletişim olacak mı? Bir ayrılık süreci yaşayanlar var. Çünkü kolektifimde iletişim sıkıntısı yaşayanlar var. Bu süreçler nasıl olacak? Bunlara bakmak istiyorum. E, siz de niyetlendiyseniz hem kalbini konuşturalım, hem aklını konuşturalım, hem sana karşı ne hissediyor bunlara bakalım istiyorum açıkçası. E, genel olarak bir açılım yapalım beraber. Şimdi kartı size göstereyim, niyetlenin. Burada birçok destem var zaten. E, hepsini göremiyorsunuz şu anda. E, birçok destem var burada. Katina, e, Tarot, Rumi, e, normal konuşturma destem var. E, ruh eşlerine özel destem var. Zaten danışmanlıkta hangisinden istiyorsanız ondan açılım yapıyorum. E, doğum haritanıza da bakıyorum bu arada. Doğum haritanızda neler yaşıyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Kadersel olarak süreciniz önümüzdeki bir buçuk yılda kader ay düğümlerinin değişmesiyle Koç terazi aksında neler yaşayacaksınız?
Bunlara bakıyorum. Aklında bir kişi varsa, doğum tarihini biliyorsan çık gel. Hemen çık gel bakalım <laughs> nasıl bir uyumunuz var? Evlenecek misiniz? Neler olur? Bu ilişkide nasıl dinamikler yaşanır? Bunların hepsine bakıyoruz. E, tabii ki de kalp yorumlama ve duygusal bakımda tarottan bakıyorum. Bilinçaltı okuması ve enerji okumasını da yapıyorum. Şimdi kartlarımı karıyorum ve sizin de niyetlenmenizi istiyorum. O yüzden ekrana göstereceğim. Hemen niyetlen bu karta e, niyetini yolla. Neyle ilgili soruların cevaplarını almak istiyorsan, duymak istediklerini veya ondan duyman gerekenlere hemen niyetini buraya yolla. Ben de niyetleniyorum sizin niyetinize ve açılımı yapalım. Evet. Niyetlendiyseniz ben de yavaştan başlıyorum. Şimdi aklımdaki kişi ne durumdasın? Bir ona bakalım. Aa, kartlarımı göremiyorsunuz. O yüzden birazcık eğeceğiz. Şöyle yaklaştıralım. Bence şu an çok net görüyorsunuz. Değil mi? Şöyle kartlarım böyle çok iyi. Evet. Böyle çok iyi. Venüs'ün her zamanki gibi kartlarıyla <laughs> imtihanı. Böyle çok net görebildiğinizi düşünüyorum. Evet. Aklımdaki kişi konuş. Ne söylemek istiyorsun? Ne durumdasın? Konuş. Ne durumdasın? Ne söylemek istiyorsun? Konuş. Konuş. Bakalım. Üf, eril eril konuştu yine ya. Aklınızdaki kişi bu arada kadın da olabilir. Çünkü erkek danışanlarım da var. Ama bu arkadaş demek ki egosu yüksek. Kadın dahi olsa eril enerjide bir e, kişi olarak görünüyor. Aklınızdaki kişinin zaten kolektifin yüzde yetmişi eril enerji karşı taraf olarak görünüyor. Ego çatışmaları çok fazlasıyla yaşanmış olarak görünüyor. Üf. Ne ego anam babam ya. Dünyayı da sen yaratmadın ki. Bu ego ne? Bu ego ne? Yani sanki dünyayı hani diyor ya şarkı, o küçük dağları sen yarattın. <laughs> Öyle bir şarkı vardı. Gerçekten bu ne? Yani ne diyorsun dedim bilinçaltından, benim ben diyorum diyor. Benim ben diyorum. Bak gittim diyor. Gittim, pişmanım, düşünüyorum. Belki de her gece aklımdasın. Ama bir kere artık o kararı verdim ya. Bir kere o dik duruşum oldu ya sana karşı diyor. Onu ezemiyorum diyor. Herkese karşı böyle. Sadece sana değil, tavrım, dik duruşum, egom, gururum bütün herkese karşı diyen bir eril enerjide kişi var karşınızda. Tekrar söylüyorum, kadın da olabilir aklınızdaki ama enerji okuması olarak eril enerji. Zaten danışmanlıklarda da söylüyorum, okumasını yapıyorum. Ee, eğer dişil enerjideyse karşı taraf e, sıkıntı yani. Mesela erkek bedeninde dişil enerji, yani evet ama herhangi bir sorumluluk alamıyor, işte ilişkinin riskini taşıyamıyor, sizin için bir şeyler yapmıyor.
Kadınlardaki eril enerjide fazlasıyla e, gurur, fazlasıyla ego, fazlasıyla e, güç hırsı veya hırs olarak kendini gösterebiliyor. Maalesef bu dengesizlikler ilişkinin e, kısa sürede bitmesine veya işte dengeden oturmamasından kaynaklı sıkıntılara yol açabiliyor. Evet, baktığımda süreçte burada egosuyla konuşan bir kişi var aklında. Bak çok pişman. Arka tarafta çok düşündüğü şeyler var. Bir yandan ev hayatını düşünüyor. Bir ev hayatı olan biri var burada. Yani bir evi var, bu insan bir düzende yaşıyor. Sizden ayrı bir düzende yaşadığını düşünüyorum. Evli de olabilirsiniz ama sanki kafasında veya kendi şu an yaşam düzeninde ayrı bir düzende yaşadığını düşünüyorum. Evli de olabilirsiniz, bekar da olabilirsiniz. Ama bir arka planda düşündüğü bir ayrı bir düzen var. Bu kendi aile hayatı da olabilir. Ee, annesiyle veya işte ailesiyle yaşadığı bir hayat da olabilir. Veya e, kendisinin e, nasıl söylesem, yani evden sizinle evliyken evden ayrılmış ve o ev düzenine düşünüyor. Ama bir ev düzeni var burada. Bir ev düzeni kafaya takmış bir eril var karşınızda. Böyle bir şey olduğunu görüyorum. Ama diyor ki işte benim kararım net ya da işte sana karşı duruşum belli. Bu duruşumu indirmiyorum. O ego yaptıkça sen de ego yapıyorsun. Bak burada karşılıklı bir ego çatışması görüyorum. Bir ego çatışması var burada karşılıklı olarak. Peki duygusal olarak ya da şöyle diyelim. Ee, evet, önce duygusal bakım yapalım. Sonra ihtiyaçlarınıza bakarım. Te- tavsiyelere bakalım. Tavsiye alalım. Peki duygusal olarak bu kişi bana ne söylemek ister? Duygusal olarak bu kişi ne söylemek ister? Duygusal olarak ne söylemek istersin? Bak. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma hangilerdeyim. Neyse, e, telif yemeyelim şarkıdan da, kederli yani, kederlerde. Keder, e, kederlenirsin tabii anacığım. Bu kadar egonun kederi olur mu? Olur. Bak işte. Hala bak o kadar şey ki seninle yaşadığı süreci uzatan biri var karşında. Yani bak kafa karışıklığı, bak üzgün, inanılmaz üzgün. Ben ayrılık sürecinizin de kadersel bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ayrılmanız, tanışmanız tamamen kadersel bir ilişki olabilir, ruhsal bağlantı olabilir aranızda olarak görünüyor. Ama inanılmaz bir kederde, bak kederde belli etmiyor dahi olsa kederli olduğu görünüyor. İnanılmaz bir kafa karışıklığı. Bu kafa karışıklığına rağmen bak biliyor aslında doğru tarafın sen olduğu, asıl sevgiyi, sıcaklığı sende bulduğunu biliyor ama hala reddetme peşinde. Reddettiği şeklinde de bak reddettiği şeklinde de ruhsal çöküntüye maruz kalıyor.
Reddediyorum ama kendimi depresif moddan çıkaramıyorum. Reddetme. Aç kendini ya. Korkma ya, bu kadar korku. Zaten bunların korkusu olmasa egosu da olmaz. Korkudan o ego kalkanını, gurur kalkanını çünkü bırakamıyor. Kendini riske atamıyor. Hayatını riske atamıyor. Korkma, sal, bırak kendini. Haksız mıyım? Okey, devam edelim. Şimdi duyguları böyle söyledi. Peki bu kişinin dikkat etmesi gereken neler var? Yani e, bir kişilik özelliklerine bakmak istiyorum. Etrafında olan bitene de bakmak istiyorum. Bunlara da bakmak istiyorum açıkçası. Evet, yalnız baksana, yani tek başına bak, çünkü burada ne geldi? Ee, gerçekten evet, tek başına, yani ada metaforu çıktı. İnanılmaz bir şekilde tek başına ve e, kesinlikle şu an dedim ya, arka tarafta bir şeyler düşünüyor. Yani hayallerle e, bir düzen var orada, o düzenin yürümesi için bir takım hayaller kuruyor, risk atamıyor, planlar kuruyor, bozuluyor. O yüzden çok fazlasıyla hülyalara dalan biri olduğunu düşünüyorum ve e, az önce de dedim, korkuyor bu adam dedim. Bu adam işte veyahut da aklındaki kadın korkuyor dedim ve şuraya oku. Korku. Korku uyarısı verdi. Neden korkuyorsun anacığım? Neyden korkuyorsun? Neyden korkuyorsun? Bak, yanlış yapıyorsun. Yanlışların aynılarını defalarca yapıyorsun. Daha önce ben bu ilişkinin bir ayrılma barışma süreci geçirdiğini düşünüyorum. Aklınızdaki kişiyle böyle iniş çıkışlı süreçleriniz olmuş. Yani bir kere ayrılıp bitmiş bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ara ara kopukluklar olduğunu düşünüyorum bu arada. Enerji olarak öyle çıktınız. Ve bak ne diyor? Hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni içine çekiyor. Bak, hatalar var, ders alma yok. Okuyor musunuz? Yani hatalardan ders almadığı sürece daha da dibe çökecek biri var karşınızda. İnanılmaz. Yani pes etmemesi lazım, çabal, çabalaması lazım ama bu insan çabalamak ve hani kendi hedefleri ve riskleri için kavga etmek yerine kesinlikle geri çekilmeyi, korkmayı e, daha çok böyle cezbedici buluyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir konfor alanı var, bir güvenlik alanı var. Ama ben risk almayayım, aman düzenim bozulmasın. Tamam da sen bunu yaptığın sürece bununla sınanacaksın. O düzenini bozman gerekiyor artık şeklinde bir yorum var burada. Ee, karşı tarafın risk alamaması sizi çıldırtmış. Yani bu karşı tarafın bu kadar e, salması, risk alamaması, süreci bu kadar zorlaması aslında sizi yoran süreç olarak görünüyor. Şimdi <clears throat> devam ettiğimde peki e, süreç olarak baktığımızda videoyu dinleyen arkadaşımla aklındaki kişinin arasında nasıl bir süreç olur? Nasıl bir süreç olur?
Ha, iki tarafta iletişim kurmak istediğini düşünüyorum ben bu arada. Ama işte bak. Anam kılıçları da çekin birbirinize ha. Aman geri durmayın. Kılıçlar konuşsun ha. Aman. Ne sen ne o. Hiç böyle tatlı tatlı yaklaşmayın, tamam mı birbirinize? Tamam, burada bir takım, evet bak iletişim ya, iletişim, iletişim, iletişim. İki taraf da deli gibi iletişim kurmak istiyor. Ay şeytanım da geldi. Şimdi eski abonelerimden buraya çağıracaklarım var. Kanal değiştirdim çünkü. Bak bak bak. Bunu hatırladınız mı? <laughs> Yoruma gelin şeytancılar. Bunu hatırladınız mı? Bak bu çıktı. Niye bu çıktı? Anlatacağım şimdi. Şimdi anlatacağım size. Of of of. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Neler neler. Şimdi bak iletişim kesinlikle iki tarafta deli gibi iletişim kurmak istediğini düşünüyorum. Aralığa kadar böyle bir etkileşimler olabilir. Bir işte e, sosyal medya kullanıyorsanız beğeni atma, işte ne bileyim stalklama gibi durumlar var ki stalklama var. Onu söyleyeyim. Stalklama var olarak görünüyor. E, yalnız burada şöyle bir şey var. Bakın kolektifin hepsi için söylemiyorum. Kolektifin hepsi için söylemiyorum. Üçlü ilişki durumu yaşayanlar var. Üçüncü kişi durumu yaşayanlar var burada. Burada aklındaki kişinin hayatında üçüncü bir kadın veya üçüncü bir erkek veya geçmişten ona zarar vermek isteyen veya geçmişten onun şu anki düzenini bozmak isteyen biri olduğunu düşünüyorum. Ve kolektifin bir kısmı için işlem yapılmış olabilir. Hani biraz rahmani değil de süreç biraz şeytani ilerliyor gibi göründü burada bana. Çok fazlasıyla e, sağlıklı bir düzen olduğunu düşünmüyorum burada. Ama şöyle de söyleyeyim size, aranıza girmek isteyen, yapmak isteyenler hani sizi gerçekten bitirmeye yönelik, bak bitirmeye yönelik ve hala da uğraşabilirler. Onu da söyleyeyim. Siz bundan korunabilirsiniz. Gerekli şifa çalışmalarıyla, e, şeylerle. Ben büyüye inanmıyorum arkadaşlar. Büyü bozmaya falan da inanmıyorum. Bana teklif edenler de oldu, danışanlardan kabul etmedim. Yani danışmanlığa geliyor mesela, ben enerji okumasını yapıyorum bu şekilde, tarot okumasına veya doğum haritasına bakıyorum, ilişkisini söylüyorum. İşte işlem görüyorum, evet. Ee, mesela diyorum işlem var belli ama e, büyü bozmadır ya da büyü yaptırmaktır. Bunların hepsi çok günah olan şeyler ve ben hani bunların vebalinden de korkarım. O yüzden ben böyle şeylerle hiçbir şekilde uğraşmıyorum ve e, şöyle de söyleyeyim, e, büyü bozmak sizin elinizde. Yani gerekli şifa çalışmaları, meditasyonlar ve inancınızla her türlü büyüyü bozabilirsiniz arkadaşlar. Farkında olarak da yapabilirsiniz. E, ilahi adalete çok güvenin. Gerçekten ilahi adalet onları zaten onun yanına bırakmaz. Ee, hiçbir şekilde o büyü yapanlar veya bu şekilde ilişkinin içerisine girmek, müdahale etmek isteyenlerin e, sağlıklı bir süreç yürüteceğini ben düşünmüyorum. Peki e, bana kolektiften bir uyarı lazım. Yani bu süreçte ilişkisinde ne uyarıya ihtiyacı var bu iki kişinin?
Ne uyarıya ihtiyacınız var bakalım. Özgürleşme. İşte şu an karşı tarafın engelleri var hayatında. Onu tutan, sizden geri tutan bir takım işte o düzeni e, oradan özgürleşme. Özgürleşme uyarısı verildi. Her türlü e, engelden özgürleşme. İş, para, kariyer bu dünkü açılımda da çıkmıştı. İnanılmaz bir şekilde sosyal çevre etkisi diyorum ya, sizin aslında sizin engelleriniz uzakta değil, uzakta ama yakınınızda. Bizzat yakınınızda ve aklındaki kişinin hayatındaki ailevi veya e, diğer sosyal çevre etkisiyle sıkıntılar yaşadığınızı ben düşünüyorum. Evet bak, inançlı, yani birbirinize inancınız olması gerekiyor. İki saattir bunu söylüyorum. Gerçekten birbirinize inancınızla her türlü şeyin üstesinden geleceğini düşünüyorum. Destek ve yardım, iki tarafın da birbirine destek ve yardım ve güzel. Bakar mısınız? Şu an iletişim olmayan, buluşmayan, konuşmayanlar için bak buluşma. Yani sizin aranızda aslında e, kadersel olarak tekrardan bir konuşma, buluşma olabileceğinin işareti bize burada verilmiş oluyor. Devam ediyorum. Hırs ve başlangıç. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Bakar mısınız? Yani şu kartların güzelliğine bak. Yani bu hala arada bitmeyen duygusal enerji. Çünkü biz burada kolektif olarak enerji okuması yapıyorum. Bilinçaltı okuması yapıyorum. Ben hala burada sizin sürecinizin bitmediğini, tekrardan konuşup buluşup bir şeylerin konuşulacağını düşünüyorum. Ama ve lakin burada ne çıktı? Üçüncü kişilere dikkat. Bak. Üçüncü kişilere dikkat diyorum. Zaten şeytan gelmese olmazdı. Benim şey kartım bu yani. Artık o kadar çok geldi ki diğer açımda şeytancılara bekliyorum yorumlara zaten. Onlar şimdi gelecekler. Ee, hepinizi çok seviyorum. Açılımım bu şekilde olsun. Sen de bu şekilde ilişkinle ilgili tarot açılımı almak istiyorsan, e, ilişkinle ilgili ilişki okuması, ne tür bir ilişki yaşıyorsun, ruhsal bir ilişki mi yaşıyorsun, nasıl bir bağ var aranızda, bunları öğrenmek istiyorsan bana danışmanlığa gelebilirsin. Yorumlarda Instagram adresimi sabitliyorum. Danışmanlığa gel e, ve ilişkine bakalım. Doğum haritana bakarım. Aklındaki kişinin e, doğum tarihi belirse ona da bakarız. Her türlü şekilde e, bakımını yaparız. E, ve hani videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda aldım kabul ettim yazmayı unutma. Bence çok güzel, tatlı bir bakım oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.